iki bin yirmi beş yılı bitti. Bilindiği üzere iki bin yirmi beş yılı e, esnaf açısından çok da olumlu geçmedi.
Esnaf ve sanatkarların mali zor bir yılı geride bıraktığını söyleyen TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, iki bin yirmi beş yılı esnaf açısından çok da olumlu geçmedi. Ülkemizde yüksek enflasyon seyrinde her ne kadar kısmi bir düşüş yaşansa da emtia fiyatlarında ve vatandaşların günlük olarak tükettiği temel ürünlerin fiyatlarında kayda değer bir gerilme görülmedi. Bunun temel nedenleri bulunmakta. Sebze meyvede yaşanan don olayları, aynı şekilde bakliyat ürünlerinde ortaya çıkan arz sorunları fiyatların yüksek seyretmesine yol açtı. iki bin yirmi altı yılına girerken esnaf hem ekonomik gelişmeler hem de yapılması beklenen düzenlemeler nedeniyle umutlu bir beklenti içerisinde. Enflasyonun düşmesi yönündeki beklentiler bugüne kadar kadük kalan bazı kanunların hayata geçirilmesiyle esnafı rahatlatacak adımların atılması iki bin yirmi altı yılının daha olumlu geçeceğine dair umudu arttırmaktadır dedi.
Evvela tabii ülkemizdeki yüksek enflasyonun seyri her ne kadar düşüş sağlasa da emtia fiyatlarında veyahut vatandaşın almış olduğu gıda maddelerinde fiyatlar gerilemedi. Çünkü önemli bir e, sorun vardı. E, sebze meyvede don, aynı şekilde bakliyatta bu sorunlar yaşandı. Ancak tabii iki bin yirmi altı yılında esnaf biraz daha umutlu. Hem enflasyon düşmesi yönünde hem de böyle kadük kalan kanunların çıkmasıyla esnafı rahatlatma açısından e, iki bin yirmi altı yılı e, biraz daha böyle umutlu geçeceğini tahmin ediyoruz.
iki bin yirmi altı yılına girdiğimiz bu günlerde esnafın en büyük beklentilerinden birinin sosyal güvenlik alanında verilen sözlerin yerine getirilmesi olduğunu vurgulayan Bendevi Palandöken şöyle dedi.
Başta tabii e, beklentilere ve norm birliği yapılan birçok sektördeki sosyal güvenlik gibi önemli sektörlerde yedi bin iki yüz gün için esnafların mağduriyeti halen giderilmedi. Yine aynı şekilde perakende sektörünün beklentisi, haksız rekabetin önüne geçip tüketicinin korunması ile ilgili, e, yapılacak çalışmalar maalesef, e, bu yılda, e, yine aynı şekilde kadük kaldı. iki bin yirmi altıda öncelikle beklentimiz hem sosyal güvenlikteki bu yedi bin iki yüz güne dokuz bin iş gününün düşürülmesi,
Yıllardır dile getirdikleri perakende yasasının güncellenmesi talebinin artık ertelenmemesi gerektiğini de anlatan Palandöken şöyle konuştu.
ee, yine aynı şekilde, e, bu kadük kalan perakende sektörünü düzenleyen yasa tasarısındaki, e, eksiklerinin giderilip, e, en azından haftada bir gün, e, bu zincirlerin kapatılması, e, esnafla yarışır şekilde olan belirli emtialarında sigara, E, aynı şekilde ekmek gibi e, esnafın ayakta kalabilmesini sağlayacak şeylerin e, en azından düzenlemeyle, tebliğlerle e, kanun çıkıncaya kadar bunun önlenmesi. E tabii yine en önemli meselelerden birisi de kira stopajları devam ediyor. Bilindiği üzere hem devletin zararı oluyor hem de esnafın çifte vergi ödemiş. Çünkü hem e, gayrimenkulün sahibi ödüyor gelirini hem de esnaf yüzde yirmi oranında kiraların yüksek oluşu. Eğer yirmi bin lira ortalama bir kira dersek dört bin lirada tekrar e, vergi yatırma zorunluluğu doğuyor ki esnaf için önemli.
Enerji maliyetlerinin esnafın en büyük yüklerinden biri olduğuna dikkat çeken Palandöken, doğalgaz elektrik kullanımında bugüne kadar uygulanan devlet destekleri ve kilowatt başına sağlanan indirimlerin kaldırılması, belirli tüketim miktarlarını aşan esnaf için ciddi maliyet artışları neden oldu dedi.
Doğalgaz, elektrik gibi e, bugüne kadar devlet desteklerinden de e, kilowatt başına indirimler artık kaldırılıyor. E, belirli e, kullanımı aşan e, esnaf için hayli büyük oluyor. Yani dükkan kirasını geçen e, doğalgaz, elektrik fiyatları, aynı şekilde kiralardaki stopaj gibi meseleler e, girdi maliyetlerinden varsaydığınız zaman önemli rakamlar tutuyor.
Esnafın korunmasına yönelik anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi kapsamında esnafa sağlanan kredilerin piyasa faizlerine kıyasla düşük görünse de esnaf için halen yüksek kaldığını belirten Palandöken şöyle dedi.
Yine en önemli şey esnafın korunması ile ilgili anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesindeki hem krediye ulaşma şartları hem de kredi faizlerinin belirli oranda geri çekilmesine rağmen, piyasa faizlerinin çok altında olmasına rağmen ama esnaf bunu aldığı zaman hem bu vatandaşlarla, müşterilerle paylaştığı faizsiz deftere yazma usulü, yani veresiye defteri kültürü devam ettiği için bu faizlerin de alınması ile ilgili sıkıntıların e, yüksek seyrettiğini varsayılıyor. Aslında piyasaya göre ucuz ama esnafa göre pahalı bir kredi modeli oluyor. Yine aynı şekilde istikrarın sağlanması ile ilgili, esnafın rahatlaması ile ilgili K D V oranlarında bir birliktelik sağlanması lazım. En çok mağduriyete neden olan yüzde birle giriyor, yüzde onla çıkıyor. Dolayısıyla yüzde birle girişin yüzde birle çıkmasının sağlanması, aynı şekilde bu esnafın mağduriyetinin giderilmesi olmazsa olmazlar.